Hepinize, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle abaküsümüz de görünsün diye sizin için e, bu görmüş olduğunuz e, dünyanın ilk ternary mardinio artı eksi beş volt veren e, sistemi. Hemen şurada başka mardinio varsa elimde, evet az önce testimi de yaptım. Hemen şöyle kulağıma takıyorum. Evet değerli arkadaşlar, gözlükle de çünkü uçları göstermekte zorlanmamak için sizlere, tamam. Ee, şöyle getireyim şöyle. Ee, çok heyecanlandım. Dünyanın ilk Mardinyo'suna ve e, hani daha önceden test etmiştim ama kapı ve gate olarak ilk defa test, test edeceğim. Onun için de yazılarda okumak için şöyle gözlükte kullanacağım değerli arkadaşlar. E, şu gördüğümüş olduğunuz Mardinio Uno bize ait olan kart, e, şöyle havaya kaldırarak net gösteriyorum sizler için. Bunun diğer kartlardan, diğer e, e, kartlardan farklı bir özelliği var. E, şu gözlük şurada dursun. E, şu en sağ uçtan arkadaşlar bakın şurada bizim ayrı bir e, malzememiz var. En sağ uçtan eksi beş volt çıkış veriyor. Eksi beş volt şu uçtan. Şimdi hemen e, gerçek uygulamasını göstereceğim size. Gördüğünüz gibi hiçbir Arduino'da olmayan e, şu mavi kablo, mavi kablo, evet mavi kablodan çıkış var. Evet. Oradan bizim çıkışımız e, buradan giriyor. Şuradan eksi beş volt çıkışımız var. E, artı beş volt. Bakın iki tane led yanıyor şöyle. Gördüğünüz gibi e, ternary led hemen o iki ledi sizin için ışığı söndürerek anlatmaya çalışacağım. Ternary nedir? E, eksi beş volt, artı beş volt ve sıfır volt çalışan ledlere e, verdiğimiz isimdir. Şöyle, evet şu anda gözüküyor. Ben de e, bu sistemi çalıştırmak için sizin için şöyle eğilerek çalışacağız. Değerli arkadaşlar, e, kırmızı led, e, gördüğünüz gibi kırmızı led ışığı da, diğer ışığı da e, evet. Kırmızı led, gördüğünüz gibi kırmızı led artı beş voltu, yeşil led ise eksi beş voltu temsil ediyor. E, buradan e, bilgisayarımın kablosundan Mardinio'ya giren e, artı beş volt ve eksi beş voltu e, yarın burada bunu anlatacağız. Yani e, kırmızı led e, bir sayısını, e, yeşil led de eksi bir sayısını temsil ediyor. Şu ortada gördüğünüz siyah kabloda e, kimi temsil ediyor arkadaşlar? Ortada gördüğünüz siyah kablo e, sıfır noktasını.
e, temsil ediyor. Bu tarihi bir deklarasyondur. Aslında bilinen bir şeydir ama bir elektronik kart üzerinde ikisi bir arada Türkiye'de ilk defa, belki de dünyada ilk defa bu kadar kolay e, anlatılmaktadır. Yarın bunu e, şu görmüş olduğunuz ledlerde olduğu gibi şöyle e, sekiz bit yine bu abaküste de, negatifli abaküste de anlatacağım. Abaküsü, e, binary'si, ternary'si, ölçü aletimle hepsini bir arada size göstereceğim. Şimdi ölçü aletinden de eksi voltu görmek isteyenler için bakalım şuradan. Evet, ölçü aletimi açıyorum. Eksi voltu göstereceğim. Değerli arkadaşlar, sizler için yarın daha yüksek akımlı transistörden de geçir, geçirmem gerekebilir. Yok, yarın batarya getireceğim. Ee, ikinci bir batarya gerekiyor. Simetrik batarya modeline göre eksi beş volt çıkış yaparak power ledlerle, şu görmüş olduğum power ledlerle gündüz gözüyle görebilmeniz için aynı deneyi power ledle de tekrarlayacağım. Şu anda gördüğünüz gibi ölçü aletinden hemen voltajları okuyalım değerli arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Bakın e, hemen e, şu iki ledin e, bacaklarını ölçtüğümüzde değerli arkadaşlar şöyle e, zannedersem şöyle koyarsak siz de ölçü aletini e, görebilirseniz, yani ledlerin okunması için e, karanlıkta çalışıyoruz veya hemen e, ledleri gördüğünüz için ışığı yakarak en azından e, ledleri şöyle göstereceğim. E, değerli arkadaşlar, e, şuradan hemen bataryadan gördüğünüz gibi on iki voltu bir göstereyim. on üç volt akümüz şarjlı. Gördüğünüz gibi kaç volt okuyorsunuz? on üç volt. Evet. Hemen e, şu iki ledin iki bacağının arasını ölçeceğiz. Ölçü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi ısıttırdınız. Ve diğer iki ledin ayağını ölçtüğünüzde bir tarafının pozitif, bir tarafının negatif olduğunu görüyorsunuz. Bunu size şöyle ispatlayacağım arkadaşlar. Hemen şuradan uzun iki tane krokodil alayım. Ee, şöyle görmüş olduğunuz gibi mümkünse kırmızı siyah yapayım. Ee, elimizde varsa kırmızı siyah uçlardan çıkararak üç tane uç çıkaracağız. Evet. Ortası siyah, sağ kahverengi, solu beyaz. Üç tane uç çıkarıyorum. Ee, bu üç ucu, bu üç ucun e, hemen e, Şuradan eğer gözüm yanılmıyorsa sıfır noktasına bir tanesini taktım. Orta ucumuz sıfır noktası. E, artı beş volt dediğimiz diye düşündüğüm ucu şöyle takip edersem bilirim. Bu eksi beş volt. Hemen e, değiştiriyorum. Beyazı eksi beş volta takıyorum. Şu diğer ucu da diğer ucu da artı beş volt çıkışımıza e, takıyorum. Evet. E, şurada dirençlerden geçirerek ledler için voltajları düşürdük. Onun için az önce daha düşük voltaj ölçtük. Şöyle ölçü aletini şöyle kıstıralım en iyisi. Başka çare yok. Ee, kıstırmak başka. Şöyle yan kıstırırsak herhalde sizler de görebileceksiniz. Öyle zannediyorum. Evet. Ee, şu ledlerimiz de şöyle dursun. Şöyle az aşağıya doğru indirelim. Değerli arkadaşlar, ölçü aleti hemen az kaldıralım. Ee, ölçü aletimizi de muhtemelen elimizde tutmamız gerekecek. Krokodille çalışacağım. Mecburen size de açık ve net gösterebilmek için. Şimdi iki tane uca bağlıyorum. Sıfır noktasını sarı krokodilime verdim. Değerli arkadaşlar. Şimdi sarı krokodilden e, bu kertenkelelere krokodil ismi veriyoruz. E, evet. Bunlar da Çin malı olduğu için öyle elimizden kayıyor maalesef. Evet. İyi yakaladığımızı düşünüyoruz. Şimdi ölçü aletinin e, bunu eksi ucuna veriyorum. Siyah rengine veriyorum. Ölçü aletimizi D C volta getirdik. Şöyle gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, e, şu uç eksi ucu, e, şu ledler burada yanıyor. Gördüğünüz gibi iki ayrı renk. Her bir ledin birer ucundan iki ayrı uç paralel çıktım. Şimdi ölçü aletimizi değdirdiğimizde e, birinci ucun evet e, artı beş volt olduğunu, ikinci ucunda eksi üç seksen dokuz. Evet, orada kablodan kaynaklanan bir miktar e, düşüm var. Bir de orada bizim çevirici. Gördüğünüz gibi e, şu anda e, sarı ledin arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın eksi işaretini görüyorsunuz. Eksi üç virgül seksen dokuz. Diğer ucu değdirdiğimizde de artı pozitif gördüğünüz gibi bakın.
e, ucu görüyorsunuz. Bu iki ucun e, direkt krokodili çıkarıyorum. E, size bir soru soracağım arkadaşlar. İki ucun arasında kaç volt ölçeceğiz diye düşündüğümüzde e, siz söyleyin arkadaşlar. Eksi beş voltla, eksi, evet işte burada bu abaküs işe yarayacak yarınki matematik derslerimizde. Eksi beş voltla artı üç volt arasında toplam kaç volt vardır? Bir hemen e, şöyle e, şu abaküsümüzü koyduk. E, şöyle çevirmemiz gerekiyor. Evet, e, şurası bir, bir, iki, üç volt. Şurası da bir, iki, üç, dört, beş volt. Tamam mı? Şöyle aradaki sayı sıfır. Şu sıfır olduğu için sayılmıyor. Burada toplam kaç potansiyel fark vardır dediğimizde işte sürprizle karşılaşıyorsunuz. Hemen iki uca değdirdiğimde ölçü aletinin diğer ucunu e, sevgili arkadaşlar e, hemen e, diğer krokodilde alacağım. Şöyle size açık ve net göstereceğim. İki uç arasında kaç volt vardır? Eksi beş voltla eksi üç volt arasında kaç volt vardır diyorum. Hemen şöyle geldiğinde ölçü aletimi açtım, kapattım. Ee, değerli arkadaşlar, e, hemen ölçü aletimizin e, şanssızlık ölçü aletimizin de pili bitti galiba. Değerli arkadaşlar. E, böyle bir e, şanssızlığımız oldu. Yani az önce ölçmüştüm. Eksi sekiz volt olarak gördüm. Bu tarihe şahitlik henüz edemedi. Yarın voltmetremi de getireceğim. Dijital voltmetremi de getireceğim. E, ve size bunun nasıl çalıştığını göstereceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tekrar ediyorum e, sevgili arkadaşlar, bu akşam e, şu görmüş olduğunuz iki uç arasında artı beş volt ve eksi beş volt olmak üzere e, toplam on volt e, öngörüyoruz. Gerilim düşümleri tarafta düşük olduğu için e, dört volt toplam dokuz volt, yani kırmızı kırmızı olan uç e, pozitif, e, yeşil olan uç ise e, negatifleri veriyor. E, ölçü aletimizi de böylece, evet şu anda ölçü aletimiz e, ufak bir temassızlık vardı. Çok başarılı. Hemen ölçü aletinin krokodillerini de takarak sizlere bu e, akşam, evet arkadaşlar herhalde pil bitiyor. Çok böyle bir temassızlık oluyor ölçü aletinde. Onun için evet.
Evet. Şimdi şu, evet, artı hemen diğer ucunda taktığımda iki uç arasındaki, evet, şu ekranda bir problem var. Size de sekiz voltu göstereceğim. Bu çok önemli bir deneydi. Yarın tekrarlayacağız ders tekrarında. Değerli arkadaşlar, diğer ucu da buraya verdiğimizde, evet, gördüğünüz gibi, evet, şu ekrandaki problemi de hallettik. Ee, şu anda artı sekiz voltu görüyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu heyecanlı e, deneyimizi, yarın sabah yapacağımız deneyi sizler için hazırladım. Yarın negatif sayıların ve pozitif sayıların e, mantık e, devrelerini çizmeye, negatif sayıların önermelerini kurmaya başlayacağız. Matematik Kafe e, bunun için dünyada ilk defa e, gördüğünüz şöyle ışığın bir tanesini e, çok net belli oluyor arkadaşlar. İki tane lamba var. E, bir sıfır lamba açık, lamba kapalı diyenlere bu işi en kolay anlatacağımız yol. Evet, e, kırmızı lamba, sarı lamba, eksi pozitif olan kırmızı lamba, e, eksi olan e, yeşil lamba. Her ikisinin e, yarından itibaren e, bir sıfır eksi bir e, ve e, voltajların toplamı önermeleri kurarak e, ternary mantık derslerine belki de dünyada ilk defa canlı yayında ternary mantığı anlatmaya başlıyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evet. Şöyle sizleri ternary ışıkla baş başa bırakıyorum. Evet, böylece de abaküsün sesiyle de komut vererek e, Türkiye'ye ve Türklere ait olan e, bu cihazı e, hepinize hayırlı olsun diliyorum. Ve bir küçük sürprizle de e, bu geceki canlı yayınımızı sonlandırmak istiyorum. Yapacağım sürprizi bir tahmin edin bakalım. Değerli arkadaşlar, yapmak istediğim karanlıkta bulamıyorum. Işığı yakıp bulmak durumundayım. E, bu geceki sürprizimiz, evet, Türklerin yaptığı Türk dili matematik yapısına uygun olan e, ternary, dünyanın ilk e, ternary e, gate'ini sizlerle birlikte bu deneyi dombra çalarak Türk müziğini.
Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi akşamlar.